Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, Yüce Rabbimiz oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin. Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden istifade etmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif'in artık son günlerine, son 10 gününe yaklaşırken, içerisinde Kadir Gecesi'nin de bulunacağı o güzel günlere yaklaşırken, ibadetlerimize ve diğer hal ve tavırlarımıza biraz daha dikkat edip, Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününün ayrıca bereketinden istifade etmenin inşallah gayreti içerisinde olalım. Ki 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi o günler içerisinde. Diğer taraftan kardeşlerim, üzerimizde emeği olan, bizleri bugünlere getiren varlık sebebimiz, bütün analarımızın, babalarımızın bugünler münasebetiyle ellerinden öpüyoruz. Hayatta olanlara bereketli güzel ömürler diliyoruz. Merhum ahirete irtihal eylemiş bütün büyüklerimize Rabbimizden rahmet niyet tesbihine dair, tesbih adı üstünde çokça dilimizden düşürmediğimiz güzel bir dua, tesbih başlı başına ki sözlük itibariyle suda hızlı yüzüp hızlıca mesafe almak, hızlıca bir yere varmak anlamında kullanılır sibah kökünden. Diğer taraftan özellikle bizi daha da yakinen ilgilendiren Cenab-ı Hakk'ı, Yüce Rabbimizi, Yüce Rabbimize uluhiyet vasfıyla bağdaşmayan her türlü eksiklik ve noksanlıktan tenzih etmek demektir tesbih. Rabbimizin uluhiyet. Elem tera Allah'ın ki yerdeki ve gökteki bütün varlıklar yerdeki ve kendi duası ile Allah'ı tesbih ederler. Allahu alim bima yef'alun. Allah yaptıklarını görendir. Allah yaptıklarımızı görendir buyuruyor kardeşim Yüce Rabbimiz Nur suresi 41. ayet. Ve hamdihi, gök gürültüsü tesbih eder. Rabbimiz diğer varlıkların da tesbihini Rabbimiz yine şöyle dile getiriyor. Tüsebbihu lehu semavatu vel ardu ve men fihin. Kainattaki bütün varlıklar Allah'ı tesbih ederler. 7 kat semada ve yerdeki bütün varlıklar Allah'ı tesbih ederler. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Kainattaki hiçbir şey yok ki kardeşlerim. Allah Rabbimiz buyuruyor ki kainattaki hiçbir şey yok ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesinler. İnnehu kâne halîmen gafûrâ. Neticede Allah günahları bağışlayan ve merhamet sahibidir. Dedi, bütün varlıklar, gördüğümüz, görmediğimiz bütün varlıklar hal diliyle Allah'ı tesbih ederler. Ve bu tesbih korosuna müminler olarak, insanlar olarak bizlerin de katılması kardeşlerim önemli bir vazife. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde tesbih asıl anlamıyla birlikte, Allah'ı övmekle birlikte, Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih etmekle birlikte zikir, dua, hamd gibi anlamlara da gelir kardeşlerim. Yine istiğfar, tekbir, tehlil, takdis gibi güzel anlamları da içerir. Dolayısıyla tesbih edince, Allah'ı övünce, sena edince, Sübhan deyince Rabbimizi övmüş ve onu bütün noksan sıfatlardan tenzih etmiş oluyoruz kardeşlerim. Tesbih o kadar önemli. Tesbih kardeşlerim. Namaz bütün noksanlıklardan tenzih ediyoruz. Senin şerikin yok, senin ortağın yok diyerek Rabbimizi sena ediyoruz, övüyoruz. Sallallahu aleyhi ve sellem aya subhanımız da tesbihin Anlatır. Yüce olan, ulu olan, lütufkar olan Rabbimiz çokça seviyor. Bu dua, bu dua, bu dua kainatı titreten bir dua. Bütün sıkıntıları gideren bir dua, adı tesbih. O halde kardeşlerim, biz Rabbimizi övemeyiz. Rabbimizi dilimizle övemeyiz. Rabbimizi istediği şekilde övemeyiz. O halde Sübhan deyince, Subhanallah deyince Rabbimizi istediği anlamda eksiksiz bir şekilde övmüş oluruz kardeşlerim. O halde la uhsi senâen aleyk. Allah'ım senin cennet o kabahati işleyince Rabbimizden af diler, tevbe diler, istibillah. Fetelakka Adem'u min Rabbi. Allah Adem bize bıraktığı güzel bir miras, güzel bir dua, güzel bir tesbihtir kardeşlerim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım seni hamd demektir kardeşlerim. Adem Aleyhisselam, Yunus Aleyhisselam'ın kavmi kendisine iman etmeyince o bu hali kabul edemedi, sıkıntıya düştü ve bir nevi oradan kaçmayı çare olarak gördü. Ve neticede kaçınca kaçışın çare olmadığını ve bir takım sıkıntılara düçar oldu. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Yunus Aleyhisselam'ın halinden ve duasından, tesbihinden bize örnek verir. Hani Yunus Aleyhisselam kavminden kaçtı. Sonra çaresiz bir gemiye bindi. Ve o gemi de tamamıyla doluydu. Yunus Aleyhisselam ile birlikte yükü oldukça ağırlaştı. Gemide bulunanlar kim gemiden atılsın la ilahe illa ente subhanek şu duayı buyurdu. La ilahe illa ente subhanek. Allah'ım senden başka ilah yoktur. Seni